Bir tarafta JBL Wave 100, diğer tarafta ise Anker R100 modeli. Acaba bu karşılaştırmayı kim kazanacak? Şimdi gelin videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce bu iki kulaklığı kanalımda zaten hala hazırda detaylı olarak inceledim. Merak edenler oradan detaylı incelemeleri izleyebilir. Ve aynı zamanda iki kulaklığın satış linkini de yine aşağı bırakıyorum. Oradan da kulaklıkları güvenle satın alabilirsiniz. Affiliate linklerdir bunlar. Bu iki kulaklığı da sizin sayenizde aldım aslında. İkisini de Telegram grubumda çok sordunuz. Ben de merak ettim, satın aldım. Sizler için detaylıca inceledim. Hala da merak ettiğiniz kulaklıklar varsa bunların haricinde de onları da aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ki onları da satın alıp sizlere tarafsız güzel incelemeler yapalım. Bağlantı konusunda farklı testler yapacağız. Şimdi hem iOS hem de Android üzerinde bir bağlantı testi gerçekleştireceğim. Bakalım hangi kulaklık hangi yazılımda daha hızlı bir şekilde bağlanacak. Şimdi ise sırada video senkron testimiz var. Gelin bakalım video senkronunda hangisi daha başarılı. Evet, gelelim bağlantı performanslarına. Bağlantı konusunda ikisi de Bluetooth 5.0 ile beraber bizlere sunulmuş. Hem Anker'i hem de JBL'i tek tek kullanabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? İsterseniz sadece sağ kulaklığı, isterseniz sadece sol kulaklığı takıp müzik veya filmlerinizi rahat bir şekilde dinleyebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara ek olarak aynı anda iki cihaza ikisi de bağlanmıyor. Bu ikisinin de eksi noktası bu kulaklıklardan. En azından birinde böyle bir özellik olmasını isterdim. Bence bu dönemde artık olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi.
Evet, şimdi ise bu iki kulaklığın mikrofon performansını kapalı ve sessiz bir ortamda beraber gerçekleştiriyorum. Sağ kulağımda Anker R100, diğer kulağımda ise JBL'in Wave modeli bulunuyor arkadaşlar. İki ses arasında şu anda gidip gidip geliyorum. Şimdi ise arka plana her zaman olduğu gibi kafe gürültüsü açacağım ve böylelikle bir kafe ortamındayken bu iki kulaklıkla hangisinin ses performansının karşı tarafa daha iyi gittiğini beraber karar vereceğiz. Peki sizce hangisinin mikrofon performansı daha başarılıydı? Aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi bir de gelin dışarı çıkalım. Dışarıdaki mikrofon performanslarını hep beraber deneyelim.
Şimdi JBL Wave 100 modeliyle sahile geldik. Her zamanki konumumuzdayız. Arabalar yanımızdan fıldır fıldır geçiyor şu anda. Böylelikle sesli bir ortamda da bu cihazın vermiş olduğu mikrofon performansını hep beraber test etmiş olduk.
Şu anda hava kapalı, gördüğünüz gibi bulutlu, ancak fazla rüzgar yok şu an çektiğim yerde. Ama dönem dönem bazı rüzgarlar gelebiliyor tabii ki. Ama şu an için gayet temiz. Şimdi ise hiçbir araba kalmadı. Gördüğünüz gibi sessiz bir ortamda derken hemen pıt diye arabalar geldi. Evet, mikrofon performansı nasıldı? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi Anker R100 ile beraber dışarı çıktık. Her zamanki yerimizde bir video performansı gerçekleştiriyoruz. Arabalarda tam geçecekti ki kırmızı yandı ve durdu. Ben de burada kendi kendime konuşmaya devam ediyorum ve video çekmeye devam ediyorum gördüğünüz gibi. Şu anda aynen böyle sessiz bir ortamda mikrofon performansı işte aynen bu şekilde. Şu anda hava soğuk, kapalı ancak rüzgar yok. Yani böylelikle rüzgarsız bir havada cihazın mikrofon performansını test etmiş olduk. Bir de arabalar geliyor şimdi. Arabaları da bekleyelim. Şöyle arabalara bir dönelim bakalım. Böylelikle dışarıda ses varken dışarıdaki mikrofon performansı nasıldı? İşte böyleydi. Yorumlar kısmı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Merak ediyorum performansı.
Öncelikle gövde özelliklerinden başlayalım isterseniz. Dışarıdan bakıldığı zaman en büyük fark JBL'in kabrio oluşu. Yani üstünün açık oluşu gördüğünüz gibi. Burada kulaklıklara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu tasarım hem beğeniliyor hem de eleştiriliyor. O yüzden burada yorumlamaları size bırakacağım. Ha bu arada bu kulaklıklar buradan düşer mi? Kolay kolay düşmez. Çünkü çok güzel sağlam bir mıknatıs yapısı bulunuyor. Diğer taraftan R100'ün gövde yapısına geldiğimiz zaman klasik bir tasarım var. Kapak ekstra olarak açılıyor ve kulaklıklara ulaşım ciddi manada kolay. Boyut kısmına geldiğimiz zaman ikisi de benzer boyutlara sahip aslında. JBL biraz daha yana doğru geniş ancak R100 modeli yani Anker modeli ise biraz daha yukarı doğru yüksek denilebilir. 3 aşağı 5 yukarı aynı boyuttalar. Bence rahatsız eden bir boyutları bulunmuyor. İki şarj kutusu da USB tip C üzerinden şarj oluyor. R100 modelinde aynı zamanda bir de tuş bulunuyor. Bu tuşla beraber eşleştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. İkisine şöyle yan yana baktığınız zaman JBL tasarım olarak sanki biraz daha kaliteli duruyor. Kullanılan malzeme yapısından kaynaklı olarak. Evet, şimdi ise gelelim kulaklıkların kendisine isterseniz. Şöyle ikisini de birini sağ kulağıma takacağım. Diğerini de sol kulağıma takacağım. Gördüğünüz gibi o sırada size de Anker'i göstereyim. Şöyle iki tane kulaklığımız bulunuyor. Farklarına geldiğimiz zaman aslında en önemli fark bence Anker ailesinde IPX5 sertifikası var. Yani su sıçramalarına karşı ve tere karşı dayanıklı bir gövdesi var arkadaşlar. JBL ailesinde böyle bir şey yok. Yani özellikle spor yapacak olan kişilerin burada buna dikkat ediyor olması lazım. JBL burada bizlere herhangi bir şekilde bir su dayanıklılığı sertifikası vermemiş. Böylelikle Anker burada ön plana çıkıyor. İki kulaklıkta da tuşlu bir yapı var. Yani bu ne demek? Üzerinde bulunan alanlar dokunmatik değil. Kulaklığı kulağınıza doğru ittirdiğiniz zaman herhangi bir şekilde yanlışlıkla dokunma gibi bir durum söz konusu değil. Bu bence önemli ve güzel özellik. Bazı kulaklıkların çünkü dokunmatik hassasiyeti çok yüksek olduğu için yanlışlıkla şöyle yapıyorsunuz. Hemen tık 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 şarkıları atlıyor da farklı şeyler yapıyor. Bu iki kulaklıkta da böyle bir sorun söz konusu değil. İkisi de tıklamalı ve tuşlu bir yapıya sahip. Şu şekilde bastırdığınız zaman aynı zamanda JBL tarafında bunu zaten videoda da anlatmıştım.
Kulağınızın içine doğru bastırmıyorsunuz. Bu güzel. Kıkırdağa doğru bastırıyorsunuz. O yüzden kulağınızın içine doğru da gitmiyor. Bu da yine güzel noktalarından bir tanesi. Anker kısmında yine nispeten biraz daha kulaklık içine doğru giriyor gibi. Yani orada JBL ile kıyasladığımız zaman ikisi arasında öyle bir fark var desek yanlış olmaz. Kulaklıkların yapısı itibariyle JBL burada izolasyon konusunda daha iyi bir performans sağlıyor. Bunun da sebebi aslında JBL'in kulak silikonunun bulunduğu bölümün kulağınıza daha iyi bir şekilde oturuyor oluşu ve daha ince oluşu. Buradaki bu kanal yapısının ince oluşundan kaynaklı olarak kulağımıza daha iyi bir şekilde giriyor. Ancak Anker'e baktığınız zaman burada silikon uçlu kısım bittikten sonra hemen büyük bir bombe var. Muhtemelen daha büyük bir sürücü koymak için böyle bir yola başvurmuşlar. Ancak bu tabii ki izolasyon performansından bir tık ödün vermemize sebebiyet veriyor arkadaşlar. Özellikle dışarıdaki sesleri Anker'le daha fazla şekilde duyuyorsunuz. Daha iyi bir izolasyon istiyorsanız burada JBL daha doğru bir tercih olacaktır. Yani dışarıda nasıl diyelim bir metroya biniyorsanız, Marmaray'a biniyorsanız, bir yerlere biniyorsanız buradaki performansın en iyi şekilde olmasını isterseniz JBL'in izolasyonu daha başarılı. Ergonomi kısmına geldiğimiz zaman ise uzun süre kullanımda beni rahatsız eden bir yapı yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bazı kullanıcılar Anker tarafında özellikle bir saat kullanıldıktan sonra bazı ağrılar yaşamış. Ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. İki kulaklığı da ayrı ayrı uzun süreler kullandım. İkisi de gayet rahat ve ergonomik bir yapıyı bizlere sağlıyor. İki kulaklığın da yapısı demin de bahsettiğimiz gibi silikon uçlu olduğu için de güzel bir rahat bir yapısı var. Biliyorsunuz plastik uçlu kulaklıkları ben fazla sevmiyorum. Evet, gelelim herkesin en çok merak ettiği noktalarından bir tanesi olan ses performansı kısmına. Anker'in içerisinde 10 mm'lik sürücüler varken JBL'in içerisinde 8 mm'lik sürücüler var. Ve aynı zamanda Anker kısmında Bass Up özelliği de yine bizlere sunulmuş güzel özelliklerden bir tanesi. İkisinin de ses yüksekliği gayet yukarıda. Ancak bana sanki Anker'in ses yüksekliği bir tık daha fazla gibi geldi. Bunu söyleyebilirim. Ancak ses kıyaslamasına geldiğiniz zaman hangisinin sesi daha temizdi, daha netti diyecek olursanız bence çok benzer bir yapı var burada. İkisinin de ses karakteri birbirine ciddi şekilde benziyor arkadaşlar. Ancak sen olsan hangisini satın alırdın diyecek olursanız benim tercihim burada Anker olurdu muhtemelen. Çünkü bu Bass Up özelliği özellikle biliyorsunuz Anker'in Q10'da da vardı bu özellik. Onda biraz yapaydı ancak bu kulaklıkta R100'de gayet net güzel bir şekilde ayarlamışlar bunu. Rahatsız eden bir bas performansı yok. Aksine çok tatlı bir bas performansı var. Bu arada JBL'in de ses kalitesi gayet iyi ve bas performansı güzel ama bu bass up mevzusundan kaynaklı olarak Anker'e biraz daha yüksek puan veriyorum. Bunlara ek olarak sesin temizliği, sesin netliği konusunda da benzer performansı bizlere sağlıyor. Burada aklınızda şöyle sorular olmasın. Hani Anker'in bası çok yüksek, acaba vokalleri eziyor mu vesaire gibi durumlar söz konusu mu? Hiçbir sıkıntı yok. İkisi de gayet temiz bir sesi bizlere sağlıyor. Ama demin de söylediğim gibi Anker benim için burada bir tık önde. Evet, gelelim pil performansı kısmına. Pil performansına Anker'in verilerine baktığımız zaman kulaklıklar kulağınızdayken 6,5 saatlik bir performansı bizlere sağlıyor. Ancak JBL tarafına geldiğimiz zaman 5 saatlik bir pil performansı var. Bunlar tabii ki fabrika verileri. Fabrika verileri genellikle orta ses seviyelerinde müzik dinlediğiniz zaman bizlere verileri veriyor. Yani bunların üzerinden aslında biraz daha kırpsak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yaklaşık olarak 4 saat ve 5 saat gibi düşünebilirsiniz burada. Ama Anker'in pil performansı JBL'e göre yine bir tık ileride. JBL burada bizlere 20 saatlik bir toplam performansı sağlıyor. 5 saat kulaklıkta, 15 saat ise şarj kutusuyla beraber toplamda 20 saat ediyor. Anker kısmına geldiğimiz zaman burada toplamda 24-25 saatlik bir performans var. Yani yaklaşık olarak o da 18-19 saatlik bir performansı sağlıyor bizlere şarj kutusuyla beraber. Anker'in ön plana çıktığı bir diğer nokta ise hızlı şarj performansı arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikalık bir şarj ile 1 saatlik müzik keyfini bizlere yaşatabiliyor. Ancak JBL kanadında böyle bir özellik ne yazık ki bizlere sunulmamış. Yaklaşık olarak 0'dan 100'e 120 dakikada şarj oluyor. Ancak Anker kısmına geldiğimiz zaman burada 90 dakikalık bir performans var ki burada da yine Anker ön planda arkadaşlar. Aynı zamanda Anker kısmında en çok sorulan sorulardan bir diğeri ise dip ses probleminin olup olmadığı arkadaşlar. Anker'de şöyle bir durum söz konusu. Evet, son seste müzik dinlerken müziği kapattığınız zaman yaklaşık olarak 1-2 saniye boyunca bir hız sesi var. Ancak bu sesi duymak için ciddi şekilde odaklanmanız lazım. Ben hani gerçekten bunu duyabilmek için odaklandım ve anca duydum. Normal standart kullanımımda odaklanmadığım zaman bu ses beni kesinlikle rahatsız etmedi. Ancak JBL tarafında böyle bir dip ses problemi yaşamadım. Evet, gelelim fiyat performans kısmına arkadaşlar. Fiyat performans kısmında Anker yaklaşık olarak 350 ile 450 TL bandında satın alınabiliyor. Burada güzel kampanyalar genellikle hepsi burada oluyor. Aşağıda link bırakıyorum. Ara ara kontrol etmekte fayda var. Ben de bunu hatta alırken ekstra bir 50 TL indirim vardı. O şekilde satın aldım. JBL tarafında ise yaklaşık olarak 500 TL gibi fiyat bandı var. İkisinin de kendisine göre artı ve eksileri var. Videoda zaten bunları detaylıca anlatmaya çalıştım. Peki ya sizin tercihiniz hangisi olurdu? Wave 100 mü yoksa Anker R100 mü? Evet, aşağıdaki yorumlar kısmında buluşalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.